Gel Gümüştekin Bey'im gel.
Sana mühim bir haber getirdim beyim.
Beyim, ben Baytun Hanım'a bakayım. Bir arzusu var mıdır diye.
Buyur Gümüştekin Bey'im.
Emir Saadettin Köpek'ten mektup geldi. Bu gece civardaki tüm Türkmen beylerini mühim bir meseleyi istişare etmek için kervansaraya davet eder.
Neymiş bu mühim mesele?
Bir malumatım yoktur. Ben de merak ederim. Lakin şunu iyi bilirim ki Dodurga Beyi olarak ilk mühim vazifendir beyim. Dodurga Obası'nın emin ellerde olduğunu başta Emir Saadettin Köpek'e ve diğer tüm Türkmen beylerine göstermek gerek.
Eyvallah. O vakit birlikte yola çıkarız.
Affını isterim Tuğtekin Bey'im. Erken yola çıkmam gerek. Emir Saadettin Köpek beni kervansarayda bekler. Halime Hatun'a da haber ettikten sonra hemen kervansaraya gideceğim.
Hayrola Gümüştekin Bey'im?
Kanaatimce saraydaki hukukumuzdan dolayı Emir Saadettin Köpek benimle hasbihal etmek ister.
Öyleyse yolun açık olsun.
Sağ olasın beyim. Beyim, kızım ve kardeşim sana emanettir.
Gözün arkada kalmasın Gümüştekin Bey'im.
Müsaadenle beyim.